Herkese merhaba. Gezip Duruyoruz ailesi bugün işinize çok yarayacak bilgilerle geldi.
Paris seyahati düşünüyorsanız Paris'te dikkat etmeniz gereken beş konuyla karşınızdayız.
Paris'e hangi mevsimde gitmeliyiz? Sence hangi mevsimde gitmeliyiz? Hangi ayda gitmeliyiz Paris'e?
Paris'e biz hem kış gittik hem de yaz mevsiminde gittik. Kış gittiğimizde e, hava yağmurluydu. beş gün kaldık Paris'te.
Hı hı.
Bu beş günün üç günü yağmurluydu. Sadece iki gün güneşli bir havada gezebildik. E, biraz zor oluyor tabii.
Hı hı.
Yani yağmurlu havada gezmek bir turist için e, bazen işkenceye dönüşebiliyor.
Zor olabilir. Evet ama şöyle bir şey de var. Ben burada bir e, virgül koymak istiyorum. Bizim gittiğimiz dönem Christmas dönemiydi ve her taraf e, böyle ışıl ışıldı. Her taraftan şarap kokuları geliyordu. E, çok güzeldi. Ben kışın da gitmekten çok keyif aldım. Bu birazcık ne aradığınızla e, doğru orantılı bir cevap olabilir. E, Christmas pazarları için tercih edilebilir. Hava çok soğuk oluyor, aşırı soğuk oluyor. Bu da gezmenizi biraz performansınızı etkileyebilir. Ama gördüğünüz o Christmas manzarası karşısında büyüleneceğiniz için kışın da e, ziyaret edebilirsiniz yılbaşı döneminde. Ama biz ikincisinde de Haziran ayında gittik, yaz başlangıcında. Onda ise gerçekten maksimum performans gezebildik Paris'i. Çünkü hava bize çok müsaade etti. Çok güzeldi. Akşamları yine çok serin olmakla birlikte, hani Haziran mevsimine göre yine serindi ama gündüz güneşli bir hava bizi karşıladı ve Sen Nehri'nde güneşli bir havada güzel bir gezi yapabildik.
Evet. Ya gece yaz mevsiminde e, saat on buçuğa kadar hava aydınlık.
Evet.
O ilk hatırlıyor musun?
Bu bizi çok şaşırtmıştı.
Çok şaşırtmıştı bizi.
Siz de çok şaşırabilirsiniz eğer ilk defa Paris'e gidiyorsanız. Dolaşırken Eyfel Kulesi'nin etrafında saat kaç diye birbirimize sorduk. Çünkü hani sanki zaman geçmişti ama hava hala aydınlıktı. Akşam saat ondu ve daha hala hava aydınlıktı.
Ya
Hava kararmamıştı.
yaz gitmenin bence de şöyle bir avantajı var. Kısa kollu tişörtle gezmek e, her zaman daha iyi.
Evet, mont taşımıyorsunuz yanınızda, şemsiye, işte atkı, bere falan yok.
Ya bir de yaz aylarında Paris'in sokakları cıvıl cıvıl.
Direkt tişörtle. Ha, tabii öyle bir şey de var. Bence ama eğer fırsatınız varsa bir kış bir de yaz. Ama tek bir fırsatınız varsa onu yazdan yana kullanabilirsiniz.
Hangi mevsimde geleceğinizi netleştirdiyseniz eğer kafanızda, ikinci soruya geçiyoruz hemen. Paris'te toplu taşıma nasıldır? Nasıl kullanılır? Zorlukları neler? E, ne tercih etmeliler ilk kez Paris'e gidecek olan arkadaşlarımız?
E, konunun uzmanı olarak e, ben e, gireyim istersen burada ilk olarak.
Evet. Evet, senin çünkü bu arada bir videosu da var.
Ya arkadaşlar şöyle bahsedeyim ben size. Ben Paris'e e, gitmeden önce öyle bir araştırma yaptım ki. Yani okumadığım, e, izlemediğim e, hiçbir şey kalmadı. E, oraya gittiğimde sanki Parisliymiş gibi elimi e, nereye koysam daha önceden e, orada yaşıyormuşum gibi bir his vardı hatırlıyorsan.
Evet, öyle oldu.
Çok rahat bir şekilde e, yaptık ulaşımımızı Paris'te. Ama e, bununla ilgili size aktarabileceğim burada ne var diye sorarsanız, eğer üç günün altında e, Paris'te gezecekseniz günlük biletler var arkadaşlar.
Hı hı. Hı.
Navigo Day diye bir bilet türü var. Bu da bizim aynı e, büyük şehirlerde e, ulaşım kartları var ya, o kart, aynen İzmir'deki kullanılan o kart gibi.
İstanbul Kartı tarzında. Hı hı. Evet.
Bu kartlardan o bilet ofislerinden birinden alıyorsunuz ve isterseniz bunu günlük ya da haftalık olarak e, yükleme yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Sınırsız günlük kullanım e, birçok avantajı var.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim ben size. Günde ortalama e, dört ya da altı defa e, ulaşıma binecekseniz, yani ulaşım aracına binecekseniz yüzde yüz bence e, bu kartı alın, günlük sınırsız kartı.
Hı hı.
Yani tek kullanım biletlerle de işinizi halledebilirsiniz ama bir şehri gezmek için e, bence günde ortalama e, altı defa metro biniliyor.
Binersiniz. Çok net binersiniz yani.
Biniliyor. E, altıdan sonrası da zaten sizin cebinizde e, şey oluyor, kar oluyor.
Kalın. Kâr olur.
Şöyle de bir durum var. Bazen e, gidiyorsunuz, ben oraya yürürüm diyorsun mesela.
Hı hı.
<laughs> Ama o yorgunlukla ve o şeyle bazen sınırda e, saat sınırınız olduğu için mecbur kullanmak zorunda kalıyorsunuz.
Ama öyle olmuyor. Evet.
E, sınırsız bir bilet olunca cebinizde bu çok daha rahat oluyor. Yani daha fazla e, zamanı kullanabilmek için bence mutlaka bu günlük sınırsız biletlerden alın.
Hı hı.
Eğer üç günden daha fazla kalacaksanız eğer Paris'te e, bence haftalık olan Navigo kartı almanızı yüzde yüz tavsiye ediyorum. Çünkü daha fazla e, ucuza mal edebilirsiniz bu ulaşımı.
Hı hı. Hı hı. Peki çocuklar? Çocuklar için nasıl bu durum?
Çocuklar için şöyle söyleyeyim ben size. E, çocuklar için bizim Türkler şöyle bir şey düşünüyor. E, ya biz çocuğu aradan sıkıştırırız, bir şey <laughs> olmaz falan ama Bence öyle bir şey yapmayın çünkü e, çocuğa da kart alın.
Türk mantığı.
E, ekstra bir kart alın.
Hı hı.
Çünkü e, çok turistik yerlerde bizim başımıza da geldi.
Hı hı. Bir anda kontrol ediyorlar polisler.
Bir anda polisler geliyor ve kontrol ediyorlar.
Hı hı.
Yani bir herkesin biletlerine bakıyorlar.
Hı hı.
Yani orada e, tut ki çocuğunuzu almadınız bu bileti.
Hı hı.
Canınız sıkılır. Ceza yersiniz. Canınız sıkılır. Ya ben
Kaç yaşından itibaren çocukları alsınlar peki? Mesela dört yaşında alsınlar mı çocuk, bebek?
bence on, on yaşından sonra çocuklara bilet almak mantıklı.
dokuzda diyebiliriz.
Yani dokuz da olabilir.
dokuz on yaşından sonra almanız mantıklı.
Yani orada hiç o riske girmenize gerek yok. Yani vereceğiniz orada yirmi euro ekstra bir para, ceza yiyeceksiniz belki de yüz eurodan daha e, maliyetli bir ceza yiyeceksiniz.
Hı hı. Evet.
Hiç gerek yok bence canınızı sıkmaya.
Bence de.
Yani çocuğa da alın geçin bence en güzeli o.
Evet.
Ve e, şöyle söyleyelim, bu konuyu Paris'te e, çok net ve uygulamalı bir şekilde bir videoda çektik.
Hı hı.
Onu da izlemenizi mutlaka tavsiye ediyorum size. Çünkü orada her şeyi yerinde göstererek anlatıyorum.
Evet. Bu konuda usta.
Aynen.
Kendimizi ona emanet ediyoruz. Paris'e gittiğimizde Paris ulaşımı Koçer'den sorulur. O yüzden mutlaka videosunu izleyin.
Yani çok soruyorlar. Mesela o videonun altına inanılmaz sorular geliyor.
Biliyorum, evet.
Herkese de elimden geldiğince yardım e, etmek istiyorum ve yardımcı oluyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, en çok sorulan e, sorulardan biri de havaalanından şehir merkezine ya da e, otele nasıl geleceğim?
Hı. Mesela. Evet, havaalanına indiler. Paris'e geldiler. Havaalanına indiler.
Ya bir kere en basiti metro.
Hı hı.
Metro var. İki, Orlibüs diye bir e, otobüsleri var.
Hı hı.
Ama Orlibüslere ekstra bir e, para veriyorsun.
Hı
<clears throat> Yani ona e, kullanman için aldığınız o sınırsız kartlar geçmiyor.
hı.
Yani e, metroya binebiliyorsunuz, metroya binin ama eğer Orlibüs kullanmak zorunda kalacaksanız eğer gideceğiniz yere bence en mantıklısı e, canım Uber kullanmaları ya da Bolt uygulaması var. Çok yaygın.
Hı hı.
E, ikisinden birini kullanın. E, ilk etapta havaalanından oteline, otelinize gitmek için e, en konforlu yol bence bu.
Kesinlikle bence de o. Çünkü hemen hemen aynı fiyata geliyor. Zaten e, üç kişi, dört kişi, işte kaç kişi biniyorsanız e, bir kişiden fazla özellikle kişi sayısına sahipseniz kesinlikle Bolt ya da Uber kullanmanız e, çok daha konforlu sizin için.
Hı hı. Tabii.
Fiyat açısından söylüyorum. Bir de ilk kez hani inmişsiniz havaalanından.
Evet.
Şimdi uğraşmayın bence o şeyle.
Ya orada üçe beşe bakmayın yani.
Bakmayın.
Orada
İlk seferde otelinize gidene kadar Uber'i kullanın.
beş, beş euro on euro kâr edeceğim diye e, ilk etapta bir şeyle karşılaşmayın orada. Bir karmaşayla e, karşılaşmamanızı tavsiye ederim.
Hı hı.
Yani binin Uber'e, otelin önünde inin.
Hı hı.
Ondan sonraki gezinizi planlayın bence daha mantıklı. Aynı şekilde gezi bittikten sonra da havaalanına dönmek için Uber en mantıklısı.
Kesinlikle. Yine Uber. Kesinlikle katılıyorum.
Üçüncü konumuza geldik arkadaşlar. Ee, Paris'te en ucuz maliyetle nasıl gezebiliriz? Biliyorsunuz paramız e, maalesef e, yurt dışında biraz değersiz.
Türk parası, evet. Hı hı.
kalıyor ve her şey bize pahalı geliyor. E, herkes tabii haliyle e, bu bütçeyi nasıl düşürebilirim diye düşünüyor. İşte o konuda da e, bizim evimizin uzmanı burada.
<laughs> Beraber karar veriyoruz tabii ki her şeye. Ben tek başıma karar vermiyorum. Ama e, ikinci Paris deneyimimizde şunu deneyimledik. Bir Airbnb evinde kaldık ve evde olduğumuz için çok yakında bir Carrefour market vardı. Hemen gittik, oradan biraz alışveriş yaptık. Ee, sabah kahvaltılarını evde yaptık. Mesela çok güzel hazır pankekler var Carrefour'larda. Ee, bizim işte oğlumuz her şeyi yemiyor, ben de her şeyi yemiyorum. Bu yüzden o pankekler bizim kurtarıcımız oldu diyebilirim. Ufak tefek bir şeyler alırsınız kahvaltılık. Kahvaltıyı evde yapmak bile gerçekten bütçeye çok büyük bir katkı yurt dışında. Ee, bu konuda size bu öneride bulunabilirim. Kahvaltılarınızı eğer Airbnb'de kalıyorsanız, evdeyseniz mutlaka yakın olan marketten alışveriş yaparak kahvaltılarınızı evde yapın diyorum. Ee, ondan sonrası için de artık hani ne yemek istediğinize bağlı olarak, bizim çünkü üç kişiyiz biz, üç kişilik bir aileyiz. Ee, herkesin yemek zevki tamamen farklı. İşte ben yurt dışında et yemiyorum. Ee, dolayısıyla bana sadece makarna, e, pizza tarzı, patates tarzı şeyler kalırken Koçer her şeyi denemekten çok zevk alıyor, yeni tatlar denemekten. O yüzden onun gitmeden önce e, işaretlemiş olduğu haritadan e, restoranlar oluyor. O onlar onları denerken ben işte sınırlı sayıdaki <laughs> yiyeceklerimi yiyorum. E, oğlumsa sadece Burger King'ten ya da McDonald's'tan yiyebiliyor.
Aslında şöyle, Burger King kurtarıcı. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin e, sekiz euro civarında bir e, menü ücreti var.
Ha, evet doğru. Hı hı.
Ve e, kurtarıcı ya resmen, hani daha fazla bütçe bütçe dostu resmen.
Bütçe dostu diyebiliriz.
Yani geçiştirmek için bence bir öğünü Burger King aklınızda olsun.
Evet. Evet, ilk önce e, evde kahvaltı, daha sonra Burger King size verebileceğimiz ucuz bütçe tiyoları.
Bir de Paris'te e, genelde burada kent lokantaları var biliyorsunuz İstanbul'da. Paris'te de e, bir, şu anda adı gelmedi aklıma ama ben oraya altı e, gitmişim.
Yemiştin evet sen, doğru.
Ya arkadaşlar inanılmaz bir e, sıra var, kalabalık var. Baştan onu söylemeliyim ama fiyatlar o kadar ucuz ki. Ya
Porsiyona göre bir de.
antrikot biliyorsunuz, antrikot ve patates çok meşhur orada. Antrikotla e, bir patatesli menü söylemiştim. on bir euro. Yani ve gelen tabak da inanın e, gayet büyüktü.
İki kişi doyar aslında tabii.
Resmen iki kişilikti.
Böyle yerler de var ufak detay. Mesela bu bahsettiğim e, restoran e, altı yedi tane var Paris'te.
Hı hı.
Listenize buraya eklerseniz e, bir öğününüzü bence çok güzel bir şekilde geçe-, geçirebilirsiniz. Yani hem ucuza hem de kaliteli yemek yemiş olursunuz.
Hı hı.
Ve orada video da çektik zaten.
Çektik, evet.
Çok yakın bir zamanda o videoyu da yayınlayacağız. Ee, benim hatırlıyor musun şey yemiştim ben ya. İstiridye. Sokakta midye gibi istiridye satıyorlar.
Sokak lezzetleri de tabii ki çok bol miktarda var.
Aynen, sokak lezzetleri de çektik bu arada.
<laughs> Midye değil, istiridye yedin.
Ya İstiridye işte değil mi?
Şampanya, şampanya içmiş miydin?
Şampanya içmemişim.
İstiridye denedi, evet.
Yani
Ama böyle şey bir ortam vardı. E, Böyle bar sandalyesi gibi bir yer.
hı hı.
İstiridye, yanında şampanya falan, böyle bana çok uzak deniz ürünleri.
Hı hı.
<laughs> Ama sen beğenmiştin.
Çok da beğenmemiştim canım.
Hmm.
Sevgili yani çok ne beğendim ne beğenmedim. Yani bir daha olsa hani yer misin yemez mi çok da umursamam bile yani aslında da.
Tercih etmezsin. Hı hı.
Yani bütçeniz arkadaşlar ortalama bence günlük olarak e, üç kişilik bir aile için ortalama yüz euro harcanıyor.
Hı hı. Harcanıyor, evet.
yüzde yüz harcanıyor.
Evet.
Yani on aşağısı on yukarısı olabilir ama ortalaması bunun yüz arkadaşlar. Yani yüz euroya ne aç kalırsınız ne gez, e, gezmediğiniz bir nokta kalır.
Hı hı.
Her yeri çok rahatlıkla gezip istediğinizi yiyip içebilirsiniz. Yani ortalaması bunun yüz euro.
Evet.
Şimdiki konumuz da Paris'te nerede kalmalısınız? Biz e, çok hem kötü deneyim yaşadık hem de e, çok iyi deneyim yaşadık. Bu konuda da size bilgi verelim.
Evet. İlk gittiğimizde Paris'e, e, biliyorsunuz Paris bölge bölge ayrılmış durumda. Biraz internetten araştırma yaparsanız zaten görürsünüz bunu çok net. Biz biraz herhalde tehlikeli bir bölgede kaldık. E, bir tekinsiz insanların olduğu böyle hoş bir e, muhit değildi kaldığımız yer. Neresiydi? Şu anda orayı söyleyelim mi?
Yani Paris şehir merkezinin çok oldukça dışında kaldık. kırk beş dakika e, metro ile gidiyorduk merkeze.
Dışında. Evet.
Yani e, ucuzdu, çok ucuzdu. Yani ucuzluğu da zaten bizi böyle çok cezbetti böyle.
Ama çok tedirgindik hep. Hı hı.
E, aman ucuz olsun kalalım işte ne nasıl olsa kalacağız falan. Ama e, bölgeye bir gittik. Ya gece özellikle her tarafta evsizler, yani böyle tekinsiz tipler.
Çok tedirgin olduk.
Zaten otele bir girdik. E, biz ne yaptık dedik öyle. <laughs> İptal edebiliyor muyuz dedik. İptal edemezsiniz, paranız e, kesinlikle geri iade etmeyiz dediler.
Hı hı.
Ya odaya girdik, oda zaten apayrı bir dünya.
Çok küçük. Evet.
Koridor zaten apayrı bir dünya. Yani çok kötü bir deneyimdi bizim için.
Paris rüyası ilk başta kötü başlamıştı.
Yani aynen.
E, çünkü seçimi iyi yapmamışız bölge olarak. Bizim size tavsiye edebileceğimizse Paris'e ilk kez gidiyorsanız Latin bölgeleri ya da Montmartre, çok güzel Ressamlar Tepesi duymuşsunuzdur.
Montmartre. Ya Montmartre, Montmartre bölgesinden eğer e, Ev tutarsanız hiç başınız ağrımaz.
Hı hı.
Yani on numara beş yıldız şehir merkezine yakın yürüyerek bile gidersiniz bazı birçok yere.
Evet, o bölge güzel. Hı hı.
O yüzden e, Montmartre bölgesi birinci, ikincisi de Latin Mahallesi denen e, bölge.
Hı hı. Hı hı.
Yani o bölgelerde e, tutarsanız tatiliniz on numara beş yıldız.
Bizim ikinci e, Airbnb evini tuttuğumuz yer de Malakoff bölgesi.
Hı hı.
Orayı da çok beğendik mesela.
Ya yakındı.
Çok güzeldi. Hem e, toplu taşımaya çok yakındı. Onun videosunu da çekmiştik ayrıntılı olarak. Göstermiştik mahalleyi de. O videoyu da mutlaka izleyin. E, bu Mal- Malakoff bölgesi de güzel.
Çok temiz, nezih, sakin, sessiz.
Sessiz, hiç öyle tekinsiz bir tip görmedik.
Yani böyle aynen.
Ve toplu taşımaya beş dakika yürüme mesafesinde. E, Paris'te bu çok önemli. Çünkü toplu taşımaya yakın olduğunuz zaman merkeze de yakınsınız demek.
Hı hı. Yani şöyle gece saat on ikide metrodan inip e, çok rahat bir şekilde hiç e, etrafta böyle tekinsiz tip olmadan evinize yürüyebiliyordunuz yani.
Tabii tabii. Hem de yerel bir fırınımız vardı mesela.
Ödüllü.
Ödüllü bir fırın. E, sabahları ekmeklerimizi hep oradan aldık. Çok güzeldi. E, bu bölgeyi de tercih edebilirsiniz.
Evet.
Evet, bu videomuzda size ufak ufak tiyolarla ilk kez Paris'e gideceklere tavsiyeler vermeye çalıştık. Umarım faydalı olmuşuzdur.
Aşkım ben şu bölüme şöyle bir isim buldum aslında biliyor musun? Yani gezipduruyoruz ya biz. Bunu da konuşup duruyoruz diyelim mi ya?
Diyelim de şimdi oldu bu konuşurken. Tekrar aynı şeyi nasıl söyleyeceğim?
Ya işte yok işte yani söyleyelim bence. Ne diyorsun?
<laughs> Olabilir.
<laughs> Yani şey gibi böyle hani konuşarak size tavsiyeler vermek falan böyle. Bence güzel mantık ya. Böyle konuşup duruyoruz yani.
<laughs> Olabilir.
Anladın mı? Yani böyle e, bunun serilerini de yapalım bence.
Olabilir. Hı hı.
Arkadaşlar da bizi izleyip beğenip yorum yaparlarsa çok hızlı büyüyoruz ya. Bizim kanal var ya şu anda öyle bir yukarı doğru çıkmaya başladı ki bu bizi çok mutlu ediyor.
Evet. Evet, evet.
Sen de destek verirsen.
Demek ki demek ki gerçekten e, merak ettiğiniz şeylere cevap veriyoruz. E, etkileşim bizi çok mutlu ediyor. Yorumlarınızın hepsine cevap vermeye çalışıyoruz.
Evet.
E, umarım bu videoda sizin için faydalı olmuştur. E, bu arada yorum kısmına sizin de önerileriniz varsa bize eklemek istedikleriniz. Çünkü bu kısa bir video. E, uzun uzun anlatmadık o yüzden her şeyi. E, hani kısacık da olsa merak ettiğiniz sorulara cevap vermek istedik. Sizin de buna eklemek istediğiniz cevaplar olursa memnuniyetle yorumlarınızı bekliyor olacağız. E, teşekkür ederiz videomuzu izlediğiniz için ve hoş geldiniz kanalımıza ilk defa e, izleyenler için diyoruz.
İzleyenler.
E, abone olursanız e, çok mutlu oluruz.
Ya şöyle aşkım. Mesela biz deneyimlerimizi böyle e, normalde arkadaşlarımıza aktarırken gözlerimizin içi parlıyor. Yani ben şu anda aynı hissiyatı yine yaşadım.
Evet.
Yani sanki karşımda oturuyormuşsunuz gibi e, o hissiyatı yaşıyorum böyle.
Evet.
Yani ilk defa çıkacak olanlar sizin heyecanınızı da çok derinden hissedebiliyorum. Ama emin olun çok doğru bir karar veriyorsunuz. Yani bir yere gitmek için e, o konfor alanını terk edip farklı bir dünyaya varmak inanın bana e, ufkunuzu açıyor.
Hı hı.
O yüzden e, ilk defa yapacaksınız ama bunun devamı mutlaka gelecek. Ben birçok arkadaşıma zaten bu konuda biliyorsun şey yaptım.
Mutlaka. Evet.
E, önünü açtım.
Hı hı.
Yani o kadar destek verdim ki sen yaparsın, korkma. Ya hiçbir şey kafanıza takmanıza gerek yok.
Dil konusunda bir kere kesinlikle korkmayın.
Yani hiçbir şekilde korkmayın.
Google Translate diye bir şey var. Herkesin İngilizcesi mükemmel değil arkadaşlar. Bizim de İngilizcemiz mükemmel değil. Ama birçok ülke gezdik. E, sadece birazcık özgüven gerekiyor bunun için. E, korkmayın. Yanlış konuşmaktan korkmayın. Yanlış telaffuz etmekten korkmayın. Onlar zaten turistlere alışkın ve e, sizi yardımcı olmak için can atıyor çoğu, yani yüzde doksanı.
E, alıyorlar yani. Siz bir turiste nasıl yardımcı olmak için deli divane oluyorsanız onlar da size aynı şekilde yardımcı olmak için ellerinden geleni yapıyorlar.
Evet. Ben şuna benzetiyorum yurt dışına çıkmayı. Yani dedin ya, ilk kez yurt dışına çıkanlar duramayacaksınız, tekrar devamı gelecek bunun. Aynı dövme yaptırmak gibi. Hani dövmede de ilk önce yaptırırsınız, devamı gelir ya, aynı yurt dışına çıkmak da e, buna benziyor bence. Çok güzel yeni ufuklar, yeni insanlar tanımak, harika yeni deneyimler e, sahibi olmak harika bir şey. O yüzden bunu herkese tavsiye ediyoruz.
E şöyle bir şey yapsınlar ya. Hani bizi izledikten sonra e, gittiniz diyelim ki bir yere. Hani Paris'e gideceksiniz, zaten bir planınız var ve bu videoya denk geldiler. Gittiniz, geldiniz. Ya yazın bize.
Evet.
Yani ne hissettiniz, neler yaşadınız, yazın bize.
Faydalı oldu mu söylediğimiz şeyler ya da siz bizim söylediklerimizin haricinde farklı şeyler deneyimlediniz mi? Bunları e, duymaktan mutluluk duyarız.
Ya zaten bir plan yapıyorsunuz. O plan e, hiçbir şekilde yüzde yüz bir şekilde işlemiyor.
Hı hı.
Ama plansız bir şekilde gezmek de çok mantıksız.
Çok mantıksız, evet.
Yani mutlaka bir planınız olacak ama o planı serbest bırakın. Yani aman e, işte ben e, saat dokuzda buradaydım, onda da burada olmak zorundayım. Şu müzeyi gezmek. Ya öyle bırakın, rahat bırakın ya. Yani akışına bırakmak en mantıklısı.
Akışına bırakın.
Oluyorsa oluyor, olmuyorsa bir, bir sonrakine geçiverin yani. Çok da önemli değil. O yüzden e, plan öncesinden yapın ve bununla ilgili de size bir sonraki videoda ne anlatacağım biliyor musun aşkım? Bizim hani kullandığımız Paris'te şey vardı, Visit.
Hı hı. Hı hı hı.
E, Visit City diye bir uygulama vardı.
Evet.
İnanılmaz faydalı.
Hı hı.
Yani o video, o uygulamayı anlatmak için ben var ya çok heyecanlanıyorum çünkü ben çok kişinin kullandığını düşünmüyorum bu uygulamayı.
Hı hı.
Ama o kadar işinize yarayacak bir uygulama ki.
Büyük bir kolaylık.
O kadar kolaylık ki. Yani e, özellikle o videoyu anlattığım bir, e, pardon o uygulamayı anlattığım bir video çekeceğim zaten.
Hı hı.
E, ekstra iki üç tane daha uygulama var, onları da anlatacağım. Yani e, elimizden geldiğince bu videolara devam edelim bence.
Evet. Aynen öyle.
E, veda etme zamanı geldi herhalde.
Etmiştik ama bir daha
Bir daha edelim. Hadi görüşürüz. <laughs> E, görüşmek üzere.
<laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Way.
No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy? Would you still amaze me? Wouldn't it be crazy?